diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar hani reçeten Sırıtıyor bana yine geceden Ana efsan Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar hani reçeten Sırıtıyor bana yine geceden Ana Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar Neli diyorlar hani reçeten Sırıtıyor hayvana yine geceden Bana el <laughs> Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Neli diyorlar hani reçeten Sırıtıyor hayvandan yine geceden Bana el sallam <laughs> Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Neli diyorlar, hani reçeten Sırıtıyor hayvandan yine geceden Ona el sallam <laughs> Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Neli diyorlar, hani reçeten Sırıtıyor hayvandan yine geceden Ona en sallam <laughs> Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Neli diyorlar, hani reçeten, Ayvandan yine geceden Ona en sallam Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Neyle diyorlar Anne hani reçetem Sırıtıyor ayvandan yine geceden Ona en sallam Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Neyle diyorlar Anne hani reçetem Sırıtıyor ayvandan yine geceden Ana mahalde ne diyorlar biliyor musun? Belli duyuyorlar. Ana hani resheten sırıtıyor hayvanla yine geceden. <laughs> Ana mahalde ne diyorlar biliyor musun? Belli duyuyorlar. Ana hani resheten sırıtıyor hayvanla yine geceden. Ana en sanır. <laughs> Ana mahalde ne diyorlar biliyor musun? deli diyorlar Hani reçeten Sırıtıyor hayvanda yine geceden Ana el sana insanlık... Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar Hani reçeten Sırıtıyor hayvanda yine geceden Ana el sana insanlık... Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar gel gel suda gül ayvandan yine geceden adam mahallede ne diyorlar biliyor musun Anne atreçam sürü gül ayvandan yine geceden ama en sonunda adam mahallede ne diyorlar biliyor musun belediyorlar mahallede ne diyorlar biliyor musun? Belli diyorlar, anne hani reçeten Sırıtıyor hayvandan yine geceden